Güney Kore'de annyeonghaseyo diyoruz. Güzel bir videoya başlamadan önce şu garip kardeşinizin YouTube kanalına abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarda bir virgül dahi olsa, bir nokta dahi olsa yorum yaparsanız, videomuzu paylaşırsanız çok memnun olurum. Çünkü videolarım çok az izleniyor. İzlenme sayımız çok düşük. Bunu da bu garip kardeşinize çok görmeyin. Hanımefendiler, beyefendiler, genç kızlar, sizler için bugün güzel bir video çekeceğim. Bakımınızı ilgilendiren videolar. Hadi şimdi hep birlikte güzel bir makyaj videoları izleyelim. Buyurun bakalım. Evet, buradan başladık. Buradan şöyle bir arka plan görüntümüzü çekerekten tak caddemizin, sokağımızın başına geldik. Şimdi burada neler var? Kışlık ürünleri görüyorum. Çok soğuk. Bu arada Güney Kore gerçekten çok soğuk. Gerçekten buz gibi. Hava güneşli gibi görünüyor ama çok soğuk. Evet. Buyurun hanımefendiler, beyefendiler, gençler, orta yaşlar, kendini iyi hissedenler, kendini genç ve yaşlı hissedenler, yaşlı ve genç hissedenler, kendine bakmayı sevenler. Buyurun makyaj ürünlerini hep birlikte görelim, izleyelim, beğenelim. Ha bu arada şimdi bu etiketlerin üzerinde fiyatları yazıyor ya arkadaşlar. Bu fiyatları mesela bin won yirmi iki T L olaraktan düşünün. Mesela beş bin wonluk bir ürün gördüğünüzde ona göre beşe katlayın, hesaplayın. Yani bin wonluk bir ürün gördüğünüzde yirmi iki T L olduğunu hesaplayaraktan böyle hesabınızı yapın. Ve ürünleri ben çok olarak bilmiyorum. Yani ne olduğunu anlamıyorum çünkü çok fazla ilgilenmediğim için. Ama ilgilenen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu ürünlerin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Evet. Şöyle ben şimdi içeriye gireceğim. İçeride de göstereceğim. Yani sizler sadece ürünü bakın ve fiyatını da görüyorsunuz zaten. Ve ben bu ürünlerin ne işe yaradığını, ne olduğunu tam olarak anlamıyorum. Açık söyleyeyim yani. Evet, üç bin won, bin won, iki bin won. Ve bu arada ürünlerin yüzde doksan Yakın kısmı Güney Kore üretimi. Evet, buradan böyle geldiğinizde altı numaralı çıkış kapısında Don, Dongdaemun böyle geliyorsunuz. İşte burada Dongdaemun Kozmetik. Hemen altı numaralı metro çıkışına çıktığınızda direkt karşınızda böyle Dongdaemun Kozmetik sizi karşılıyor. Teresia. Ve çok uygun. Gerçekten bu etraftaki makyaj ürünleri satan birçok yer var. Ve burası en uygun olanı gördüğüm için video çekmeye karar verdim. İleride bizde şu Gratis var ya, ünlü. Onun gibi burada da Olive var. Olive makyaj ürünleri. Sadece makyaj ürünleri satıyor ve Güney Kore'nin her yerinde var. Bir gün oraya gideceğim. Orada güzel ve daha geniş, daha detaylı bir video çekeceğim. Evet, içeriye girdik. Şimdi ürünleri görüyorsunuz. Evet, fiyatlar üzerinde yazıyor gördüğünüz gibi. Eğer tam anlayamadığınız, okuyamadığınız yerde arkadaşlar videoyu durdurun, yakınlaştırın. Gerekirse ekran resmini alın. Ona göre ne olduğunu, fiyatlarını daha iyi inceleyebilirsiniz. Bu arada videomuzu da yani daha fazla izlemiş olursunuz. <laughs> Ha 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 ha. Bir de gülücük atayım değil mi? <clears throat> Çünkü izlenme sayımız düşük yani. Bakın şu ürünlere. Gerçekten çok güzel yani. Bazı birkaç ürünlerini kullanıyorum ben tabii ki. Evet. Kırmızı kırmızı dudaklay. Pembe de olabiliyor gerçi. Yani söz gelişi kırmızı dudaklar diyoruz. Rujlar. Çok kaliteli rujlar var. Bunun ne olduğunu anlayamadım ben. kırk bin won ya. Yani çok pahalı, küçücük bir şey, ne olduğunu anlayamadım yani. Wi-Fi görüyor musunuz arkadaşlar? Adam burada Wi-Fi şifresini de koymuş. Helal olsun yani. Gelen müşteriler Wi-Fi'de bağlanıyor. İcabında ailesiyle görüşüyor. Ne istediğini burada görüntülü bir şekilde gösteriyor. He, burada bir iki tane de müşteri vardı yabancı.
Evet, kırmızı dudaklar, mor dudaklar, pembe dudaklar. Efsane, her şey var. He, o yabancı bir insan ailesiyle görüşüyordu yurt dışında. Ürünleri gösteriyordu. Bu yüzden mağaza sahibi oraya Wi-Fi, Wi-Fi şifresini koymuş. Tebrik ediyorum. Yani bence keşke herkes böyle anlayışlı ve duyarlı olsa. Evet arkadaşlar, yani ürünler bu şekilde. Eğer istiyorsanız size postaneyle kargo yapabilirim yani. Ama çok pahalıya gelecek kargo. Çünkü kargo bedeli çok pahalı. Ürünler ucuz ama kargo çok pahalı olduğu için bilmiyorum birbirini karşılar mı? He, toplu toplu almak isteyenler için yani eğer bu işi yapan, bu ürünleri satan, satmak isteyen, ticaretini yapmak isteyen olursa bence yani kargoda uygun bir fiyat olur yani. Çünkü Güney Kore ürünleri Türkiye'de çok fazla tutuluyor. Çok fazla seviliyor, çok fazla beğeniliyor. O yüzden belki böyle bir fikriniz olabilir yani Güney Kore kozmetik ürünlerini satma, ticaretini yapma gibi bir düşünceleriniz olursa benimle irtibata geçmeniz yeterli. Yani bunu da böyle bir belirtmek istedim buraya.
Ne bu ürünler arkadaşlar, siz biliyorsunuz değil mi? Özellikle hanımefendiler. He, bu videoyu da bir ricada bulunayım sizlerden. Bu videoyu da paylaşın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da paylaşın yani, bir şey kaybetmezsiniz. Paylaşın ki herkes faydalansın yani. Biz, biz izlenmede faydalanalım. Sizin de yardımcı olduğunuz <clears throat> arkadaşlarınız, çevreniz faydalansın. Bu bayanların bu, bu güzellik için harcadığı bu masraf ne böyle bu kadar ya? Of. Yani çılgınca bir ürünler var. Gerçekten çok fazla ürünler var yani. Ki daha yani bunlar bir şey değil yani. Bunlar ne ya? Fazla benim konuşacağım bir şey yok arkadaşlar burada. Ürünler burada yani. Ojelerden tut, mojelerden tut. Bir tanesi iki won. Ee, üç tanesi şey pardon tanesi tanesi iki won. İki tane alırsan üç won. Yani üç bin won. Şuna bakar mısın arkadaşlar? Şu sete bakar mısın ya, kocaman.
Kendimi de bu arada göstermiş olayım yani. <laughs> Kendimize de el sallayalım. dört bin won. on beş bin won yerine dört bin won'a düşmüş. Bunlar ne? Bunları biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Allık, yüzlük mü neydi? Neydi bunlar? Çeşit çeşit, her boyu var. Her çeşidi var. Cebine göre, fiyatına göre. Az öncekini gördünüz. Çok büyük. Ve bunlar da küçük küçük. Bütçeye göre. Bunlar da maske. Şimdi bir ürün çok pahalı mesela. Tamam, sen pahalısını alma. Yani aynı ürünün bir küçüğü var. Bütçesi, bütçene göre alabiliyorsun. Yani bu avantajı güzel yani. Evet, bunları tekrardan göstermek istedim. Akel. Markası Akel arkadaşlar. Dudak boyaları Akel. Adama sorun fiyatını ya. Bunun fiyatını yazmamışlar ama çok kaliteli bir şeye benziyor. Bilmiyorum da siz dahi biliyorsunuz. üç bin wonmuş. Tanesi üç bin won arkadaşlar. Sordum abiye. üç bin won. yirmi, kırk, altmış, altmış altı lira. altmış altı T L. O Akel dudak boyası. altmış altı T L yapıyor. Ucuz mu pahalı mı bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, ürünler böyle.
Mağazayı şöyle bir genişten bir göstereyim. Evet, dışarıya çıktık. Dışarıda tezgaha koyduğu ürünler burada. Ya var ya, çok fazla seçenek var. Yani burada alışveriş yapmak insanın kafasını karıştırıyor gerçekten. Yani ürün çok fazla var, ürün. Aynı üründe mesela belki otuz çeşit var. İnsan hangisini alacağını gerçekten aklı kafası karışacak ya. Bütün şeylerde böyle yani. Ürünlerde böyle, hepsinde. Evet, yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Makyaj eşyalarından çıktık. Şöyle biraz yürüyüş yapalım. Sağımıza solumuza bakalım. Videomuzu yavaştan sonlandıralım. Oh, şu tavuklara bakar mısınız arkadaşlar? Wow. Yani arkadaki kızarmış tavuklara bak ya. Muhteşem görünüyor. Çok lezzetli görünüyor gerçekten. Ama çok şükür karnım tok yani. Canım çekmiyor. Sadece görüntüsü çok güzel. Hemen bitişik komşusunda yine tavuk kızartmaları. Muhteşem. Yani karnım tok, canım çekmedi yani. Yoksa ge- içeri geçer yerdim yani. Uygun fiyatlar da öyle pahalı değil yani. Öyle çok pahalı bir fiyatı yok yani. Yani tüm tavuk marketlerde yedi sekiz won. Bu da olsun on won, on bir on iki won olsun yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, nokta dahi olsa bir yorum yapmayı çok görmeyin bu garibe. Bu garip de Güney Kore'de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Videonun sonuna geldik. Güney Kore'de annyeonghaseyo diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.